Arkadaşlar iyi haftalar. Ben Ozan Gökler, Yapı Kredi Portföy Araştırma Müdürüyüm. Makro Çekim'e hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, altı Ekim iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Yılın son çeyreği içeride sürpriz bir şekilde beklentilerin üzerinde gelen enflasyon verileriyle başladı. Yurt dışında ise Japonya'nın yine sürpriz bir şekilde daha genişlemeci ve para birimi yenin değerini düşürecek yönde politikalara geçiş yapma ihtimali üzerinde tartışılıyor. Şimdi ayrıntılara geçelim. Eylül ayı aylık TÜFE artış verisi yüzde üç nokta yirmi üç ile bizim ve piyasaların ortalama beklentisinden yüksek gerçekleşti. Yıllık enflasyon ise yüzde otuz üç nokta yirmi dokuz seviyesiyle iki bin yirmi dört yılı Haziran ayından bu yana ilk kez aylık bazda artış kaydetmiş oldu. Hatırlanacağı üzere Ağustos ayındaki yıllık TÜFE artışı yüzde otuz iki nokta doksan beş seviyesindeydi. Benzer durum gıda, giyim ve eğitim gibi önemli sektörlerde de söz konusu. Data ayrıntılarına baktığımızda gıda ve alkolsüz içecekler ana kalemindeki aylık artışın yüzde dört nokta altmış iki ile beklentilerin oldukça üzerinde gelmesi manşet rakamı da yukarı taşımış görünüyor. Benzer şekilde önceki aylarda da bahsettiğimiz hane halkı harcama pratikleri içinde yüksek bir paya sahip olan eğitim ve kira alt kalemlerinde sırasıyla yüzde altmış altı nokta bir ve yüzde altmış dokuz nokta bir yıllık fiyat artışları izleniyor. Kira kalemindeki yıllık artış Ağustos ayına göre düşüş kaydetmekle birlikte eğitim tarafındaki yıllık rakamın bir önceki aya göre artmış olması dikkat çekici. Geçtiğimiz hafta yılın geri kalanında faiz indirimi adımlarının küçülmekle birlikte Ekim ve Aralık aylarında da devam edebileceğini belirtmiştik. Ancak son enflasyon datasının ardından Ekim ayında yüz elli ila iki yüz baz puanlık bir indirim ve sonrasında ise Aralık ayında faizlerin sabit tutulması daha büyük bir olasılık gibi görünüyor. Sene sonu enflasyon beklentisini yüzde otuz bir olarak revize ediyoruz. İstanbul Sanayi Odası tarafından açıklanan Eylül ayı manşet imalat sanayi P M I verisi kırk yedi nokta üçten kırk altı nokta yediye geriledi. Bilindiği üzere P M I verilerinde elli bir eşik değer. Bu seviyenin altındaki veriler yavaşlamaya işaret ediyor. Üretim alt kaleminde sadece gıda ve ağaç, kağıt sektörleri bu eşik değerin üzerinde performans göstermiş durumda. Tekstil, giyim ve çimento sektörleri ise görece en zayıf performansı gösteren sektörler olarak göze çarpıyor. Dış ticaret verilerine baktığımızda TÜİK datasında Ağustos ayı itibariyle on iki aylık kümülatif bazda iki yüz altmış dokuz milyar dolar ihracat, üç yüz elli altı milyar dolar ithalat izlemekteyiz. Ayrıntılara baktığımızda Euro bölgesine yapılan ihracatın iki haneli büyümesi devam etmektedir. İhracat datası dolar bazında hesaplanmakla birlikte yıllık parite değişiminin ima ettiğinden daha yüksek bir ihracat artışı söz konusudur. Bunu da olumlu bir nokta olarak algılamak gerekir. Öncü olarak yayınlanan Türkiye İhracatçılar Meclisi ihracat datasında Eylül ayında az da olsa artışla iki yüz otuz dört nokta iki milyar dolar ihracat izlenmiştir. Herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum.